Öğretmenlerimizle e, konuşup e, neler yaşadıklarını paylaşıyoruz. Bugün de böyle bir ortamımız var ama bu sefer sizlerle var. Niye? Çünkü yirmi üç Nisan haftasındayız. Ve yirmi üç Nisan'ı bu sene kutlu olsun şeklinde değil, yirmi üç Nisan mutlu olsun şeklinde değerlendiriyoruz. Çünkü salgın döneminde mutluluk çok daha öne çıktı, değil mi?
Evet hocam.
Ve sizinle biraz önce tanıştık, e, isimlerinizi öğrendim. Ve e, şimdi muhtemelen bana soracağınız, merak ettiğiniz konular vardır.
Ziya öğretmenim, çocukken oynadığınız ve şu an özlediğiniz bir oyun var mı? Varsa hangi oyun?
Aslında tabii çocukluğum köyde geçtiği için köyde açık alanda e, küçükken saklambaç oynamak ya da e, çeşitli işte doğal mekanlarda, işte bu bir çeşmebaşı olabilir, bu bir tepenin içerisindeki e, kovuk olabilir ya da e, köydeki hayvanlarla olan oyunlar olabilir. Yani çok farklı oyunlarımız vardı o dönemde. E, ve şimdi o oyunların, e, açık havadaki oyunların heyecanını, zevkini hala hatırlıyorum.
Öğretmenim, ben köp- e, hayvanları, özellikle de köpekleri çok seviyorum. E, evimde bir köpek beslemeyi mesela çok isterim. Sizin de Pergel adında çok güzel, akıllı bir köpeğiniz varmış. Onunla onunla ilgili bize bazı bilgiler verebilir misiniz? Nerede tanıştınız gibi? Çok güzel bir köpek kendisi.
Tabii ki. <laughs> Pergel şimdi tam senin arkanda. Pergel, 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 gel. Bak yanıma geldi şimdi. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Bir sevelim seni. <laughs> Nasılsın, iyi misin? Bak arkadaşlar geldi, hoş geldin de. Hadi havla bakalım. Hoş geldin de. Hoş geldin de. Hoş geldin de. Hadi kuzum. Hoş geldin de.
Ziya öğretmenim, çocukluğunuzda unutamadığınız bir anınız var mı? Varsa bizimle paylaşabilir misiniz?
Aslında e, çok anımız var tabii. Ama e, hatırladığım işte ilkokul bire giderken e, biz sobada yakılması için yakacak malzemeler götürürdük sabah kucağımızda.
E, onları işte e, evin hayvanların barındığı bölümünden alıp tezek diyoruz onlara. O tezekleri alıp okula bir parça tezek götürmekle görevliyiz o gün mesela. Onu götürürdük ve sonra e, bazen tezek getirmeyi unutanlar olurdu. Onun tartışmaları olurdu. E, ve hemen arkasından da bizim çok uzun süre oyunlarımız olurdu. Hiç unutamadığım. Ve e, çok güzel hayvan dostlarımız vardı. Hemen herkesin bir köpeği vardı. Ve yeşil alan içerisinde onlarla oynamak, onlarla e, beraber sanki arkadaşmış gibi e, orada bulunmak, bunlar hiç unutamıyorum. Evet, bugün e, yirmi üç Nisan haftasıyla ilgili bir etkinlikte bulunuyoruz beraberce ve açık havada, güneşli bir havada, e, çok güzel bir günde sizlerle olmak gerçekten çok mutluluk verici. Ve e, hepinizin e, çok çok iyi yetişerek, çok okuyarak, kendinizi çok geliştirerek e, güzel yolculuklarınız olsun istiyorum. Bir gün buralarda sizler oturun ve size çocuklar soru sorsunlar. Ve insanların hayatını nasıl güzelleştiririm, insanlara nasıl hizmet ederim ve e, ülkeme nasıl yardımcı olurum, aileme nasıl yardımcı olurum, insanlığa nasıl katkı sağlarım? Bütün bu büyük sorularla beraber e, yürüyüp hayatımızı zengin kılmamız lazım. Yoksa ben sadece işte kitap sınavıma çalışırım, soruları çözerim, benim işim bitti derseniz işiniz biter. O yüzden de sizin muhakkak surette e, çok çalışmanızda fayda var ve çalışmak bir süre sonra e, gerçekten çok mutluluk verici bir işe dönüşüyor. E, bugün e, elbette zor bir e, dönemi yaşadığımızı konuştuk. Zor bir dönem ama zorluklar da insanları güçlendirir. Zor dönemde kimler zorluğa alışkınsa onlar başarılı olur. Yani kim dirençliyse, kim azimliyse, kim sebatkarsa, kim e, bir şekilde disiplin sahibiyse, çalışma disiplini varsa, ödev yapma disiplini varsa, uyku disiplini varsa, mesela kendinizi kontrol edemiyorsanız, diyelim ki işte bilgisayarla uğraşayım, bir oyunla uğraşayım, sosyal medyayla uğraşayım e, diye uyku saatinizi dikkate almazsanız, e, bir şekilde bir düzeniniz, disiplininiz olmazsa zaten hayat size çok şey vermez.
Ama o disiplin olursa, o çalışkanlık olursa hayat size çok çok çiçek verir, çok çok şeyi bahşeder. E, bütün mesele bu aslında. Ama çocukluğunuzu yaşayın. Hiç böyle büyükmüş gibi de davranmayın. Çocuk çocuktur. Çocukluğunu yaşamalı herkes. Ee, elbette sorumluluklarınız olsun. Lütfen anne babalarınıza evde yardım edin. Hiç beklemezken yardım edin. Ben yapayım deyin. Bunlardan kaçarsanız hayat da sizden kaçar. Mümkün olduğu kadar e, iş yapmaya çalışın, katkı sağlamaya çalışın. Babanıza yardım edin, kardeşlerinize yardım edin, komşuya yardım edin, yaşlılara yardım edin. E, bütün bunları yapmak sizi iyileştirir ve çok daha güzel bir insan olursunuz. E, ama ben oturayım, odama kapanayım, kimseyle konuşmayayım, bana ne bana ne diyeyim, böyle bir yaklaşım oluşursa o zaman hayat size hiçbir şey sunmaz. Bunu çok net söyleyeyim. E, ve daha çok yardım etmek, daha çok katkı sağlamak e, bizim e, severek yaptığımız işler olmalı. Ben e, böyle bir ortamda bulunduğunuz için bizimle çok teşekkür ediyorum. Ailelerinize çok selam söyleyin. Ailelerinize çok selam söyleyin. E, yirmi üç Nisan'ınız mutlu olsun. E, İnşallah salgın dönemini de hep beraber atlatacağız. Hiç umudu kesmek yok. Beraberce koşacağız, beraberce yürüyeceğiz ve güzel günlere kavuşacağız. Ve dünyaya örnek kişiler olarak sizlerle gurur duyacağız. Bizim beklentimiz bu. Sizlere güveniyorum çocuklar. Sizlere inanıyorum. Allah yolunuzu açık etsin. Kolaylıklar diliyorum.